Dudak bizim işimiz. Tamam. <laughs> Bugün karşımızda dudak 101. Kısaca genel hatlarıyla dudak dolgusu nedir, dudakta volüm nasıl arttırılır konuşacağız. Kaynak kitaplardan biri 45 tane enjeksiyon tekniği var ki bunun içinde popüler olan bazı tekniklerin halen ismi geçmiyor. Son yıllarda çıkanların Russian Lips'ler gibi gibi. Bu arada isim çok takılır. Onlara çok şey yapmayın. Aslında Russian Lips yapılırkenki teknikler burada fazlasıyla anlatılıyor. Herkes yaptığı bir dudağa isim takma eğiliminde. Şimdi dudak vücudun, yüzün geri kalanından daha farklı bir deri yapısına sahip olduğu için, yani vermilyon kırmızı görünen kısım daha ince yapılı olduğu için dermisi, subkutanı birbirinden ayırmanın çok mümkün olmadığı bir yapıya sahip olduğu için dolgu daha çetrefilli, daha ince işçilik isteyen bir yapıya sahip. Dudağın bu ince yapısının bize kazandırdığı bir avantaj var. Az dolguyla çok hacim oluşturabiliriz. Ama büyük dudak yapmak isteyince derinin inceliğinden dolayı alta koyulabilecek dolgu miktarı azaldığından daha farklı tekniklerle intramüsküler, yani kas içine, dudak kaslarının içine de enjeksiyon yapmamız gerekebiliyor. Ben kişisel olarak 1 cc'nin üzerinde dolguyu hiçbir zaman tek seferde uygulamıyorum. Araya birkaç ay girmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle ince dudaklara yüksek volüm bastığınızda karşılaştığınız şey şekil verme değil, şişme şeklinde karşınıza çıkıyor. O yüzden sağlıklı olan 1 cc ile altyapıyı oluşturmak, eğer daha büyük dudak isteniyorsa ki nadir gerek var. 1 cc ile altyapıyı oluşturmak, aradan 3-4 ay geçtikten sonra deri o büyüklüğe uyum sağlayıp esnedikten sonra tekrar esnemesi yönünde bir zorlamaya giderek tekrar büyütmeye çalışmak. Ama doğal görüntü her zaman çok daha iyi bence. Bizim dahil olduğumuz Kafkas ırkında 6-18'e 10 diye bir oran var. Üst dudak alt dudak oranı. Ama artık kimse bundan memnun değil. 8'e 10'lar, 10'a 10'ları tercih etmek istiyorlar. 10'a 10 açıkçası biraz abartılı duruyor. Biraz anatomik postürümüze aykırı duruyor. Buruna çok yaklaşmaya başlıyor gibi. Ama onun yerine 8'e 10 şu an için daha kabul edilebilir aralıkta. Birçok dolgu türü var. Deri kalitesini arttıran, hacim vericiler, kolajen sentezini arttıran ama dudağı sadece hyaluronik asitle yapabilirsiniz.
Hyaluronik asit dolguları dışında dudakta bir dolgu kullanılmaz. Kendi yağınızdan elde edilen otoimmün dolgular, otolog dolgularla da yapılabilir ama şekil vermesi zor. Sonrasında kiloyla değişimi söz konusu olabilir gibi gibi nedenlerle çok tercih edilmez. 4. Hacim noktası volümize edilir. Kenarlara doğru ince bir geçiş sağlanır. Hastanın isteği ya da ihtiyaçları doğrultusunda kontür oluşturulabilir. Ve frenulum çizgileri, burundan dudağa gelen frenulum çizgileriyle müdahale edilebilir gibi. Moda akımlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Neden? Zorlayarak, anatomiyi zorlayarak, ürünü zorlayarak yapılan uygulamalar eridikten sonra beraberinde sıkıntılar oluşturabiliyorlar. Kas içi enjeksiyonlar birazcık daha geç erirler, ısıya maruziyetleri daha düşük olduğu için, ama daha ağrılı olabilirler, daha çok komplikasyon yaşayabilirsiniz. Dudağımızı besleyen ana arterler, yani atar damarlar üst dudakta ve alt dudakta ana hatlar var ama bunlar ortalama olarak %60-70 kadar insanlarda beklediğimiz yerdeler. O yüzden dudakta çok fazla kanamayla, hematomla karşılaşabiliriz. İstemediğimiz şeylerin başındaysa damar içi enjeksiyon geliyor. Damar içi enjeksiyonla beraber ciddi bir şekilde dolaşım bozukluğu oluşabilir. Önlem alınmazsa, müdahale edilmezse, dolgu eritilmezse, dolaşım akışı tekrar sağlanmazsa çok daha ciddi sonuçlarla karşılaşılabilir. İş cerrahi operasyonlarla düzeltilmeye kadar gidebilir. O yüzden dudak dolgusu yaparken oluşabilecek komplikasyonları yönetebilecek bir hekimle çalışmanız gerekiyor. Şimdilik dudakla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Sorularınızı alta yazarsanız cevap vermeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum. İyi günler.